gerektiğinden bahsedeceğim. İnanın bana, antifriz kullanmamak ciddi sorunlara yol açabilir. İlk olarak donma riski. Soğuk havalarda sadece su donabilir. Donan su genleşir ve bu da radyatörünüzde, su pompanızda ve hatta motor bloğunuzda çatlaklara neden olabilir. Hiç iyi olmaz. Sonra kaynama riskinden bahsedelim. Antifriz, suyun kaynama noktasını yükseltir. Antifriz olmadan soğutma sisteminiz sıcak havalarda veya motor zorlandığında aşırı ısınabilir ve kaynayabilir. Bu da motorunuzun hararet yapmasına sebep olur. Şimdi de paslanma ve korozyon. Antifriz, soğutma sisteminizdeki metal parçaları koruyan katkı maddeleri içerir. Antifriz kullanmazsanız su paslanmaya ve korozyona neden olarak radyatör ve hortumlar gibi parçaların ömrünü kısaltır. Bir de soğutma verimliliği var. Sadece su kullanmak, ısı transfer verimliliğini düşürerek motorun yeterince soğumamasına neden olabilir. Bu da daha düşük performans ve daha yüksek yakıt tüketimi demektir. Kireçlenmeyi de unutmayalım. Özellikle musluk suyu kullanıyorsanız, mineral birikintileri radyatörünüzü ve soğutma kanallarını tıkayarak soğutma kapasitenizi daha da düşürebilir. Yani antifriz sadece kış için değildir. Motorunuzun tüm yıl boyunca sorunsuz çalışması için çok önemlidir. En iyi sonuçlar için her zaman aracınızın üreticisi tarafından önerilen antifriz türünü ve karışım oranını kullanın. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla araç bakım ipuçları için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Güvenli sürüşler.